Şöyle zaten büyük oranda Türkiye'nin her noktasına güçlü mesajlarımızı verdik. Tabii ikinci tura kaldı. Neticede ilk turun kazananı yok. Bu yeni hükümet sisteminin kazananı olmak için 50+1 oy almak lazım. Dolayısıyla maça 0-0 başlayacağız. Artı bir alanda seçimi kazanacak. Bu bakımdan yoğun bir mücadele dönemi. Kararlılıkla son ana kadar bir kere herkesin yine sandığa gitmesini arzu ediyoruz. İki, büyük oranda İstanbul'daki hemşerilerimle birlikte dolaşacağım, gezeceğim, herkesle süreci paylaşacağım. Onlara yanlış anlaşılmış bir şey var ise onların izahını yapacağım. Çünkü hükümet ne yazık ki yine arzu ettiği bir biçimde inanılmaz bir bilgi kirliliği yarattı. İnsanların üzerine leke atmaya gayret etti. Gerçekleri saptırdı. Yine insanları ne yazık ki inançlı, inançsız, dinsiz, imanlı, imansız, efendime söyleyeyim milliyetçi değil, vatan haini, terörist gibi kavramlarla bertaraf etme gayreti içinde oldu. Memleketin insanına o kadar kalıcı zararlar veren bir hükümetle karşı karşıyayız ki, insanına hizmetini anlat, başımızın üstünde yerim var. Hizmetini anlatırken yapamadığım varsa daha iyisini yapacağım de. Başımızın üstünde yerim var. Ama bırak milletin inancını, dinini, imanını. Bu senin işin değil. Haddin de değil. Bunu anlatacağız. İnsanlarımızla paylaşacağız. Medyada gücü, efendime söyleyeyim, devletin gücü birçok noktada insanlara bu anlatımla etkili olmuş olabilirler. Kandırılmış olabilir halkımız. Siyasi taraftarlıktan bahsetmiyorum. Bakın masum halkımızdan bahsediyorum. Bunların hepsini tane tane anlatacağım. Vatandaşımızı dinleyeceğim. İstanbul'da ama pazarlarda yapacağım bunu. Ama gençlerle buluşacağım. Ama emeklilerle buluşacağım. Bazen bir kahvehanede olacağım. İlçe ilçe dolaşacağım.